Yeni rüya eğitimimize başlıyoruz. Eğitimimiz beş seviyeden meydana gelmektedir. Eğitim sürecinde rüya konusunu derli toplu şekilde ele alacağız bu çerçevede. Hem rüya konusuna dair gerek bilim dünyasından işte önemli şahsiyetlerin, gerekse din camiasından bu manada önemli şahsiyetlerin tespitlerini, bu manada görüşlerini, bu manada yaptıkları örnek rüya tabirleri eşliğinde işleyeceğiz. Bilim boyutunda Sigmund Freud, Carl Gustav Jung, Erich Fromm, Alfred Adler, Adler şeklinde. Din camiası açısından ise Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam, Hazreti Yusuf Aleyhisselam, Hazreti Daniel Aleyhisselam, Hazreti Ebu Bekir, Muhammed İbn Sirin, bu manada e, Said bin Müseyyep, yine Aziz Mahmud Hüdayi, yeri gelince Abdülkadir Geylani, Muhyiddin İbn Arabi, Üstad Bediüzzaman Said Nursi gibi e, rüya alimlerinin bu manada rüya konusuna dair görüşlerini, tespitlerini ele alacak, e, rüya konusuna dair bir çerçeve oluşturmaya çalışacağız. Rüya ilmi sonsuz bir ilimdir. Bu ilmin bütün her şeyiyle bu manada bilinmesi, bilmek ancak Allah'a mahsus bir hadise. E, biz kullar olarak belli çerçevede en azından işin temellerini, temel boyutlarını, kanunlarını e, tespit etmeye çalışabiliyoruz. E, eğitim sürecinde biz bunu yapmaya çalışacağız. E, eğitim sürecinde e, bu manada hem teorik bilgiler manasında paylaşımlar yaptığımız gibi aynı zamanda e, uygulamalı bu manada rüya tabirleri olarak da her seviyede bir ödev bu manada e, işliyoruz. Ödev manasında katılımcıların e, bilgilerini test etmeleri sağlayacak şekilde ödevlerin yapılması talep ettiğimiz gibi seviye sonunda da bu manada o ödevi beraberce işliyoruz ki e, doğru bir tabir nasıl yapılır veya doğru bir tevil nasıl yapılır e, uygulama olarak gösterilsin. E, eğitim sürecinde e, yoğun bir eğitim süreci geçiyor. Bu süreçten sonra da kişilerin e, gelişimleri devam etmesi için e, rüya konusuna dair dünya genelinde yazılmış, Türkiye'de de yazılmış bu manada e, değerli kitapları bir manada bir liste olarak da kişilere paylaşıyoruz. Kişi bu manada eğitim tamamlansa dahi e, buna tavsiye kitapları okuyarak da bilgilerini hem taze tutarak hem de e, bu manada kendini geliştirmeye devam edebiliyor. E, bu çerçevede baktığımızda e, eğitim e, kişi açısından yepyeni bir dünyayı ona vere-, vereceğini bu manada söyleyebiliriz rahatça. E, eğitim sadece bir rüya bilgisi paylaşma manasına değil, aynı zamanda gerek tasavvufla alakalı, gerek nefis terbiyesiyle alakalı, gerek insandaki ego boyutuyla onun tanımlanması, mana terbiyesi cihetiyle, gerek manevi hastalıklar, problemler noktasında rüyaların bu manada yol göstericiliği cihetlerinde beraber işliyoruz. Günah psikolojisi olabilir, bu manada bakılabilir. Bir psikoterapi gibi, bir psikanaliz gibi de bir hizmette ifa ediyor diyebiliriz. Kendini tanıması noktasında da kişiye yardımcı olacak temel bilgileri de eğitimi paylaşıyoruz.
E, bu çerçevede baktığımızda e, eğitim süreci kişiyi başlangıçtan aldığı andan bitirdiğinde e, kişi açısından e, ciddi bir gelişimin e, olduğunu söyleyebiliriz. Önceki e, katılımcılarımızın bu manada e, tecrübeleri eşliğinde onlardaki müşahedemize dayanarak da bunu rahatça söyleyebiliyoruz. Eğitimimiz ücretlidir. E, eğitimle alakalı e, detay bilgileri e, bu manada videonun açıklama kısmına yazacağız. E, irtibat e, adresini de bu manada oraya yazacağız. Katılmak isteyenler o adresten doğrudan bize ulaşabilecekler. Sizleri de aramızda görmekten memnun oluruz. Allah'a ısmarladık.